Yemin ederim ben bu Bolulular kadar tutumlu görmedim.
Bolulu da değil ama.
Kocası Bolulu, körlen yatan şaşı kakar. Bak klima şurada açık. Ama çok esil demiyor diyor, kapıyı açtık. Neden anneciğim klimayı kapat çok yakmasın. Beleliğinden mal sahibi oluyorsunuz. İyi gidi kızım. Neslihan Hanım da yeni klima taktırdı, diyor ki kocuklarınızı giyin de gelin serinlemeye.
Gelin bizim evde serinleyin.
Sen ne diyorsun hatunla?
Peki bizim günahımız neydi?
Sen hatunla ne diyorsun?
Biz taşımadan önce bu klima niye alınmadı? Tabii aşağıda bedava eşek kliması var.
Estağfurullah.
Yatın yuvarlanın önüne bim reyonu gibi. Ey gidi kızım.
Yarıyordun taşındın gittin.
He. Bak kötü bir şey, kötü komşu adamın mal sahibi edermiş. Gidip de klima sahibi. Dream water. Clean water diyor.
<laughs> Ne diyor?
Clean water, dream water diyor. Ben onu kılavuza bakarak kullanıyorum bunu normalde. Unutuyorum çünkü habire.
Hmm.
Bu temiz su muydu? Zayıf bu.